Öylesine kaptırır ki çıkarıp kürsünün üstüne koyduğu köstekli saate bakmayı bile unutur. Ama saati şaşılacak bir sezgi gücüyle doğru olarak tahmin eder her zaman. Zaten ilerleyen yıllarda saat kullanmayı tümüyle bırakacaktır. Onun bakış açısı ve etkileyici ders anlatımı birçok öğrencinin matematiğe yönelmesinde etkili olur. Öğrencileri yalnızca matematiğe değil, yaşama ilişkinde çok şey öğrenirler Orhan Bey'den.
Bu biraz Orhan Bey'in bilime, hayata genel bakış açısına bağlı ve oradan türetilen, oradan çıkmış olan bir özelliği ve bunu da hakikaten öğrencilerine, birlikte çalıştığı insanlara, ustalığını yaptığı çıraklarına çok uygun biçimde geçirmenin, aktarmanın yollarını bilen birisiydi. Şimdi Orhan Bey hayata bütünsel olarak bakan biriydi. Yani hayatı böyle aralarında geçirgenlik olmayan, ayrı kompartmanlara ayıran, dolayısıyla hayatının bir kısmını bir kompartmanda, sonra orayı bırakıp başka bir odaya geçip orada filan devam ettiren biri değildi. Onun için tarihe bakış açısı da, genel olarak hayata bakış açısı da, bilime bakış açısı da, matematiğe bakış açısı da, eğitime bakış açısı da, bütün bunlar aslında o bütünsel bakışın bir sonucu olarak ortaya çıkıyordu.
Orhan İçen, 1956'da bilgi ve görgüsünü artırmak üzere izinli olarak Hamburg Üniversitesi'ne Profesör Helmut Hasse'nin yanına gider. Ülkemizde de çeşitli dönemlerde öğretim görevliliği yapmış, dünyaca ünlü bir matematikçidir Hasse. Orhan İçen onun yanında doçentlik tezini hazırlar ve 1958'de Türkiye'ye döner. Almanya'daki ekip çalışmasına dayalı çalışma anlayışını burada da sürdürür. Matematikte düşüneceksin, anlatıp ortaya koyacaksın, tartışacaksın. Düşündüğün, bulduğun yeni bir şey mi yoksa daha önce ele alınmış mı herkes görecek. Ona ilişkin görüşleri alacaksın sözleriyle açıklar bu anlayışı.
Babamın bilim yaşamını ben ancak üniversitenin son sınıflarına geldiğim zaman anlayabildim. Çünkü normal yaşantıdaki insanların çok üstünde bir bilim hayatı vardı. Mühendislik fakültelerinde epeyce matematik gösterilmesine rağmen onun uğraştığı dallar çok daha üst seviyedeydi.
İçen'in haftada 2 kez yüksek lisans ve doktora öğrencileriyle yaptığı toplantılarda matematiğin türlü meselelerine ilişkin seminerler verilir. Öğrencilerle öğretmenleri kaynaştıran içten ve düzeyli sohbetlerdir bunlar.
Orhan Bey'in seminerleriyle üniversitede birinci sınıfta öğrenciyken tanıştım. Hocamız matematiksel analiz dersini anlatıyordu. Biz sınıfta 3 kişi NATO Bilim Bursiyeri olarak bulunuyorduk. Kendisi bizimle çok yakından ilgileniyordu. Bizi odasında her hafta seminere çağırır, bizimle çalışma konularında yardımcı olurdu. Bize iyi bir bilim adamı olmak için neler yapmamız gerektiğini orada anlatırdı. Bu bakımdan kendisine ömür boyu şükranımı arz etmek istiyorum. Kendisi gerçekten benim bilim adamı olmamda çok faydası olmuştur. Bir baba gibi bana bu konularda yol göstermiştir. Kendisi yalnız benle değil, diğer bütün matematiği seven, uğraşan insanlara, öğrencilere gerçekten yardımcı olan bir insandı. Ve bunu da kendisinin düzenlediği seminerlerle yapardı. Kendisi yalnız bizim araştırmalarımızla ilgili değil, matematik felsefesi, matematik tarihi konularında da bu sohbetlerinde bahsederdi. Biz onun bu konulardaki derin bilgisine çok hayranlık duyardık ve bu seminerleri dinlerken vaktin nasıl geçtiğini bilemezdik. Geç vakitlere kadar sürerdi. Bir bakardık ki saat akşam 7-8 olmuş, artık gitme zamanı derdi. Bunlar bizim için çok güzel anılar. Gerçekten ben matematiğin, onunla yaptığımız matematik sohbetlerinde hayatımın en güzel anlarını yaşadığımı söyleyebilirim.
1962'de 6 aylığına Profesör Schneider'ın yanına gidip çalışır. 1960'lı yılların başında Matematik Derneği'nin kuruluşunda rol alır.
Bugünkü adıyla Türk Matematik Derneği 1948 yılında Türk Sırfi ve Tatbiki Matematik Cemiyeti adı altında kuruluyor.
Bu derneğin çalışmaları arasında yine Orhan Bey ve Nazım Bey'in başrolünü oynadıkları popüler matematik kitapları yayıncılığı büyük önem taşır.
Şimdi Orhan Bey Almanya'dan döndüğü zaman Nazım Bey'e bir öneri getiriyor. Diyor ki yurt dışında aslı Rusça olan fakat sonradan geçerli Batı dillerine çevrilmiş olan 34 kitaptan oluşan bir seri var. Bu seri popüler matematik serisi olarak anılıyor. Genç yaşta keşfedilen yetenekli, başarılı gençlere ders kitapları dışında merak ve ilgilerini uyandıracak ders kitapları dışında yeni kitaplar sunmak amacıyla hazırlanıyor. Orhan Bey bu seriyi Türkçe'ye çevirip dernek yayını olarak yayınlamamızı teklif ediyor.
Bu yayınlar sanıyorum 1950'lerin ortasında başladı bu kitapçıkların yayını.
Ve herkes, özellikle bu derneği kuran öğretim üyeleri ve matematik bölümündeki öğretim üyelerinin hemen neredeyse tümü bu belirlenen kitapların çevrilmesine görev aldı.
Çok ilginç bir şey, herkesi çok duygulandıran bir olay. O sırada matematik bölümünde görevli olan hocalarımızın büyük bir kısmı hiçbir menfaat gözetmeksizin, 5 kuruş almadan bu kitapları Türkçe'ye çeviriyorlar. Aslında 34 kitaptır fakat bunlardan biri 33 numaralı kitap çeviren kişiyle olan bir anlaşmazlık nedeniyle yayınlanamadı. Toplam olarak 33'ü yayınlandı. Bu kitaplardan 4'ü Orhan Bey'in bizzat çevirdiği kitaplardır. Çoğu matematikle ilgili, bir de gök mekaniği ile ilgili kitap var. Çok büyük ilgi gördü bu kitaplar ve halen 68-71 yılları arasında basıldı kitaplar. Halen bazılarının Türkçesi eskimiş olmakla birlikte çok büyük ilgi görüyor. Halen satmaya devam ediyoruz ve Anadolu'daki bazı liselerin kütüphanelerine de bağış olarak gönderiyoruz. Gerçekten matematiğe yapılmış en büyük hizmetlerden biridir.
Orhan İçen profesörlük takdim tezi üzerine çalışmak amacıyla 1969'da yine Profesör Schneider'ın yanına gider. Ne var ki çalışmasının daha 4. ayında ev sahibinin çocuğundan kaptığı kaba kulağı çok ağır geçirir. 1970'te profesör olan Orhan İçen bu görevini 1982'ye değin sürdürür. Yaşamı boyunca İstanbul Üniversitesi'nde kalsa da zaman zaman başka üniversitelerde de ders verir.
Üniversitelerdeki matematik eğitimine bir öğretim üyesi olarak uzun yıllar hizmet vermiştir. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin kuruluş yıllarında Nazım Terzioğlu ile birlikte belirli sıklıklarda uçakla bu üniversiteye gider. Hemen hemen bir iki tane topu topu öğretim üyesinin olduğu bu bölümde uzun yıllar boyu ders vermiştir. Hatta orada daha sonra öğrenciler arasından bir iki tane yetenekli genci bulup yine Nazım Terzioğlu ile birlikte özel girişimleriyle Almanya'da doktora yapma onları özendirmiş ve yollamışlardır. Bunlar unutulmaz hizmetlerdir. Sonra 60'lı ve 70'li yıllarda da özellikle 70'li yılların başında da Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ne trenle gidip gelip ders verirdi. Yani bizim İstanbul Üniversitesi Matematik bölümündeki öğretim üyeliğinin dışında bu uzun yıllar bu Anadolu'daki matematik bölümlerinin oluşturulmasında iki ayağı üstünde durabilecek hale gelmesin dönemlerinde bu iki unutulmaz hizmetini de unutmamak, altını çizmek gerektiğini düşünüyorum.
Orhan İçen 1974'te hocası Ordinarius Profesör Doktor Cahit Arf'le birlikte bilim ödülünde aldığı TÜBİTAK'ın kuruluşunda rol alır. O yıllarda ayda birkaç kez Ankara'ya gider, toplantılara katılır. Kuruluşundan sonra etkin bir görevinin olmadığını, boş yere para aldığını ileri sürerek görevinden ayrılır. Ama daha sonra bir süre TÜBİTAK Bilim Adamı Yetiştirme Grubu'nda çalışacaktır. 1970'li yılların başında Profesör Nazım Terzioğlu'nun büyük çabalarıyla Silivri'de Matematik Araştırma Merkezi kurulur. Birkaç yıl içinde merkezde ulusal ve uluslararası sempozyumlar başlar.
Silivri o zaman oldukça daha şimdikinden küçük bir yerdi. Şimdi böyle yerlerde bir matematik araştırma enstitüsü yapma fikri hem Orhan Bey'de hem babamda Almanya'daki bir modelden esinlenerek ortaya çıktı. Yani büyük bir şehrin içinde değil, büyük bir şehre yakın fakat nispeten de izole bir yerde insanların sakin bir şekilde toplanabilecekleri, çalışabilecekleri bir yer olsun diye Silivri düşünüldü. Hakikaten de çok müsait bir yerdi. Çünkü bir uluslararası havaalanına hiç uzak değil, oldukça yakın. İstanbul gibi insanları çok çeken bir tarihi turistik yere gene keza yakın ama içinde değil. İçinde olmaması ve sakin gecelerde dahil orada çalışılabilmesi, insanların orada kalıp toplantıya katılabilmeleri büyük bir avantajdı. Ve gerçekten de çok güzel uluslararası toplantılar yapıldı. O konulardaki çok değerli yabancılar da Türkiye'ye gelerek Türkiye'deki matematikçilerle bir arada bulunabildiler.
1976'da Nazım Bey'in ölümünden sonra Silivri Matematik Araştırma Merkezi'nin başına Orhan Bey geçer. Ne var ki bir süre sonra İstanbul Üniversitesi Matematik Araştırma Merkezi'nin binasını etkin biçimde kullanılamadığı bahanesiyle matematik bölümünün elinden alır. Bu duruma çok üzülen Orhan Bey 1982'de emekli olur.
Hocamız emekli olduktan sonra üniversiteye gelip bizlerle görüşmeyi çok severdi. Arada bir gelirdi, bizle sohbet ederdi. Biz de kendisini çok severdik bu sohbetleri dolayısıyla. Bize neler çalıştığımızı sorardı. Biz çalışmalarımızı anlatırdık, problemlerimizi söylerdik. O görüşlerini söylerdi, yorum yapardı ve bizi yönlendirirdi. Yani emekli olmak da bizi yalnız bırakmadı aslında ve benim onun emekli olmasından sonra yaptığım çalışmalarda büyük katkısı olmuştur. Diğer arkadaşlarıma da aynı şekilde bir emek vermiştir.
Bu eğitici sohbetler sırasında zaman zaman torunlarından da söz eder ve büyük torunu Efe'nin matematiğe olan merakının onu nasıl heyecanlandırdığını dile getirir.
Bizim kardeşimin ve benim çocukluğumuzda ve gençliğimizde sık sık yurt dışında bulunduğu için çok fazla bizim çocukluğumuzu yaşayamadı. Ancak emekli olmadan kısa bir süre önce ilk torunu doğdu ve onunla çok ilgilendi. Yani doğduğundan itibaren her gün pusetiyle gezmesini üstlendi. İlk kelimeleri öğretti, çiçeklerin adlarını, doğayı ve ölünceye kadar işte öldüğü sırada 4 torunu vardı. Hepsiyle çok ilgileniyordu. Yani her yönden, bakımlarıyla, eğitimleriyle, gelişmeleriyle.
Orhan İçen 1995'te kısa süren bir rahatsızlığın ardından yaşama gözlerini yumar. Arkasında pek az insana nasip olan türden ölümsüz bir öykü bırakarak, çalışmaları ve onun izinden giden öğrencileriyle ülkemizin geleceğini ışıkla yazan bir öykü.